Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Yeni bir seriye hoş geldiniz. Among the Sleep sanırım böyle okunuyor. Bebenin bir korku oyunu oluyor. Sen bebesin burada. Trailerını falan izledim. Bir de PewDiePie'nin bir bölümüne falan baktım. Bebe oluyorsun. Agu agu geziyorsun ortalıkta. <laughs> Bebe horror, baby horror. Ama çok da bakmadım yani. Yani bir PewDiePie'nin biraz baktım. Ne olacak bilmiyorum ama şu an. <laughs> Steam üzerinden satın aldım ben bunu arkadaşlar. Linki yok yani. 20 dolar mı? 20 dolarda 18 dolara düşmüştü, aldım işte. <laughs> Büyük kârdayım. Neyse. Türkçesine de baktım, bir tane buldum, yükledim, olmadı. Versiyon, ha şimdi gördüm. Versiyon 1'de uyumluydu o diyor. Versiyon 1.1 bizimki. Tabi güncelliyor ya sürekli. Ne diyor şimdi bu? WASD işte aynı şey, CTRL kalkmak veya ha, daha tam yürüyemiyoruz bile anasını satayım. Ne istiyorsunuz oğlum siz benden ya? Aku ya. Allah. Şeyler açık mı lan? Aktif. Ne oluyor şimdi? Oyun sesini de %30'a düşürdüm ama. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum?
Hey, baby. Did you finish your drink already?
Bardakmış anasını satayım.
Oh, careful. It might break.
Anne, agu. Agu magu magu.
Now will only be a minute.
Mama ver bana. Aa.
Mommy just has to make sure the are
Anne top oynayalım mı? Aa, sağ klikte uçuruyor lan. Aa bak <laughs> Ne kadar gerizekalıyım. <laughs> Hepsini şöyle. Ben daha dönemiyorum. Agu ben çıkmak istiyorum anne buradan. Nereye koydun beni ya? Ama ben oyun oynamak istiyorum ya. Pick up the objects. <laughs> Anne gel oyun oynayalım. Al sana. Aa ne güzel oyuncaklarım var ya. Çıkmak istiyorum ben buradan. Aa buradan çıkabilirim. Topçuk. Sen çık. <laughs> Oo böyle daha hızlı gidiyor lan. Tırmanmak için space. Nereden tırmanacağım lan? Buraya mı çıkacağım? Ha. Anne ben yaramaz bir çocuğum. Ben buradan çıktım. Rahatça çıktım. <laughs> Yürüyemiyorum bile lan. Run mı? Lan daha yürüyemiyorum. Nasıl koşayım ben? Oo, burada da bir sürü oyuncaklarım var. Bu ne lan? Aha. Cuf cuf. Cuf cuf. Cuf cuf cuf. Ezme beni. Cuf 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 cuf. Çok mutlu bir bebeğim ben. Bunlar. Oha, nasıl bir dolap lan bu? Buraya çıkamıyor musun? Çıkamıyor. Kapat. Şunu aç. Aa, çıktı. Oha. Aa, bana ne aldınız? Ne aldınız bana? Boş çıktı ya. Aa, fil. Fil mi lan bu? Ne biçim fil lan bu? Cyborg fil gibi, git, seni ben sevmedim. Şu. Çıktım lan. Oha. Anne bak, ortalığın içine ediyorum. Çok yaramazlık yapıyorum ben. Daha yeni yürümeyi öğrenmişiz. Aha. Tırtıl. Bye tırtıl. Bye tırtıl. Ama oyuncağım var benim ya. Anne sen nereye gittin? Çocuk böyle bırakılıp gidilir mi lan odada? Abaküs de var. Onlar ne? Geç. Aa, kitap. Kitap istemiyorum ben. Zaten okuyacağım biraz büyüyünce. Okula mokula gideceğim. Ne oluyor lan? Aha. Ayıcık. Ayıcık.
Hey, you found me.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ayıcık dedik, ne çıktın oğlum sen?
My name is Teddy. Nice to meet you.
Teddy. Ben de memnun oldum.
Hey, what's your name?
Bilmiyorum ki, ismimi bilmiyorum ben. Agu, ismim Agu benim. Teddy.
Not much of a talker yet, eh?
Daha konuşamıyorum, evet. Anne.
Let's play a game.
Odamızda ne oynayacağız lan? Anne ben delirdim.
I know. I'll collar the pink elephant while you're not looking.
Oyuncaklarla oynuyorum. Canlandı oyuncaklar. Ne diyor lan?
Come here.
Okuyamadım.
Turn around and cover your eyes.
Neden? Escape to cover your eyes. Oha. Süper lan.
There. You can look now.
Ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum? Ben korktum bundan ha. Bir şey yapacak gibi duruyor. Bir anda bak canavarlaşma sakın. Ha. Pembe fil falan diyordu. Oyun oynuyoruz.
<laughs> You found it.
Buldum. <laughs> Ne saçma bir şey ya. Güzel aslında. Agu, ne yapacağız şimdi?
Wow. Is that a music box? Does it work?
Hangisi çalışıyor? Nerede? Bu mu müzik kutusu? Müzik kutusu nerede lan? Şu mu? Bilmem.
That's a nice melody.
Duymuyorum bile lan. O kadar kısmışım ki oyunun sesini. Bir dahakine açarım olmadı. Bazı videolarda %10'a düşürüyorum. Sleeping Dogs mesela. Onda benim sesim bastırıyor. Gel top oynayalım. Al sana. Al sana. <laughs> Al sana. <laughs> Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Ne yapacağız oğlum böyle lan böyle, nasıl korku oyunu bu?
What's this?
Ne o? Kitap. Ne okuyor?
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
Animal. Senin gibi animal'lar var evet. Senin gibi hayvanlar var.
We could use a drink, they sang and started to drill.
Şu ben kasanın havasını açayım da ses gelebilir artık, ne yapalım.
Unless we reach water with our newly dug well,
Isınmaya başlıyor kasa. Ne diyor bu ya?
I think we'll have to bid each other fare thee well.
Ne diyorsun sen ya? Dur bakayım. A. Nerede diğer şeyler? Çık. A. Dur bak buldum.
Oh!
Ne oluyor lan?
Does it run? How do you start it?
Evet, düğmeye basıyorsun çalışıyor. K. Şöyle. Kaka. <laughs> Daha kibarını yazdım çünkü B yok. B yok. Başka ne yapılır? Ak olur, beyaz. Dönmüyor mu lan? Döndü. Dur bakayım. Ne harfleri var? İstediğim harfi yok mu? Numara. Çık lan. Yastık seni. Şurada oyun oynuyorum ben. Aha buldum. Vallahi buldum. <laughs> Allah'ım ya. Ok oldu lan. Ok. Çalışıyor lan tabi. Demin yaptım ben bunu, al.
Round and round and round.
Ne güzel. Hayır tırtıl. Vay tırtıl. Oh, seni kurtardım.
Hey, pick me up and carry me on your back. I want to show you something.
Seni mi alayım? Ne göstereceğim bana? Bak ben bundan tırstım.
We need someplace very dark.
Neden karanlık yer arıyoruz? Nereye soktun lan? Sırtına mı aldın?
How about your closet?
Gardırop mu? Ya ne yapacağız lan karanlıkta? Bak ben dedim size, psikopatlaşmaya başlıyor bu bak. Ciddi ciddi diyorum. Bak şu an oyun eğlenceliydi şu an.
Şu an kötü olmaya başladı. Aha. Holey. Oğlum bebek bunları nasıl açıyor ya? Bismillah. Ne yapacağız biz burada?
It has to be darker. Shut the doors completely.
Lan niye kapıyı kapayım? Bak canavarlaşacak değil mi? Bak bak. Bak canavarlaşacak bak. Allah bismillah.
It has to be darker. Shut the doors completely.
Lan
Good.
ne?
This will do nicely.
Ne oldu lan?
I hope there are no monsters in here.
Yaratık yok, ne yaratığı?
If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly.
Korkuyorum evet. Sana mı sarılayım?
You feel a little bit safer.
Ben şu an bir şey göremiyorum, önümü göremiyorum. Aa. Aa. Sarılınca ışık veriyor lan. Ama Agu. Bismillah. Ananı satayım. Ne oluyor lan? Oğlum benim gardırobumda ne arıyor bunlar ya?
I don't think we're supposed to be here. We must be careful. I don't like this.
Ben de sevmedim. Senin beynine sokayım ben Teddy. Bunlar oynuyor lan. Niye soktun oğlum bizi buraya? Ya bunlardan biri canlanacak değil mi ya? Altıma edeceğim birazdan. Anasını satayım ya. Ah ah. Ne oldu? Şurada ışık çıktı. Lan nasıl gardırop bu arkadaş? Labirent lan bunun içi.
Did you hear that?
Duymadım bir şey. Ne?
I think something's coming.
Kim geliyor lan? Ah.
<laughs> There you are. What are you doing in the closet?
Sana sormak lazım.
Oh, are you playing with your new friend?
Niye bırakıyorsun lan beni tek? Al lan şu Teddy'yi.
Hello, Mr. Bear. Nice to meet you. How are you today?
Karanlıklara sokuyor beni ya.
<laughs> You've got to stop hiding from Mommy.
Anne al beni al. Anne.
I hope you had a good birthday, hon. Mommy would be didn't.
Doğum günüm mü lan benim bugün?
And now,
La oradan nasıl çıktım ben? Allah Allah. Nasıl saçma bir şey lan.
if you go to sleep now, you can wake up tomorrow and play with your friend all day.
Evet bunların sesi bayağı az çıkıyor ya.
Dur bekle. Ne ara ellerimi koydum. Azıcık daha aç. Da bu sefer beni bastırmaz inşallah.
Every little boy and girl are sleeping all over the world.
Herkes uyuyor şu an diyor. Kim beni bekliyor lan?
And they're waiting just for you. We shouldn't keep them.
E benim uykum yok.
Good night, hon. Sweet dreams.
Saat kaç lan uyuyayım? Bir de ninni okuyor bak. E gitme yanımda gidiyorsun sonra. Saving. Al işte al. Al işte. Hiç hoş şeyler olmuyor galiba. Gecenin köründe sen niye uyanıyorsun be bebek ya? Uyu ne güzel, sabah kalkarsın işte. Lan Teddy sen de mi uyuyorsun? Kalk ışık ver biraz bana. Bu ne lan? Aha orada ışık var. Anne! Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bu delirdi galiba. Teddy gidiyor. Teddy gidiyor. Teddy! Bırakma beni Aku. Uç. Anasını satayım. Anne galiba altıma yaptım. Anne geldi, altımı bir değiştir. Ne oluyor lan, biri geldi sandım ha. Gidiyoruz lan, nereye gidiyoruz? Anasını satayım. Çüş. Teddy var mı? Teddy yok. Oğlum hangi öküz yaptı bunu? Ben bebeğim lan. Bebek atılır mı? Ya çıkma çıkma, uyu ya. Şu kapıyı ört, uyu ya. Git. Git git git. Ben Teddy'mi istiyorum. Teddy'm yok, karanlıkta kaldım ya. Aa dur, annemin yanına gideyim. Babam yok mu lan? Niye öyle bir özellik verdin sen şimdi bana sağa sola bakmak için? Allah'ım ya. Ya anne bu ne ya? Her tarafı dağıtmışsın ya. Şu kutuları mutuları alsana ya. Olmuyor mu lan? Böyle çıkmıyor.
Dur bakayım. Ha. İyi güzel de ses geliyor lan. Kör oldum ya, burada da flash tutuyorum yüzüme. Ne oluyor burada? Anne burada mısın anne? Nasıl makine lan böyle? Bizim evdeki gibi ha, zıplayıp zıplayıp kaçıyordu. Çamaşırı dolduruyordun, kaça kaça gidiyordu, yıkıyordu. Şunu çeksen. Korktum çünkü ben. Çekildi lan cidden. Aha kapa. Aha.
Oh, thank you.
Ana. Boğuyorlardı lan hayvanı.
Something's
<laughs>
not right.
Bir şeyler doğru değil. Anneni bulmamız lazım diyor.
We need to find your mother.
Bunu boğuyorlarmış lan bildiğin, geldi kurtardık. Teddy temizlendin işteyse. Anasını satayım, benim şeyim miydi o? Ana. Yaratık sesi geldi lan. Bu ne? <gasps> Dur ben gamayı biraz daha arttırayım. Göremiyorum, hiçbir şey görünmüyor. Neredeydi bu? Gama nerede ya? Look sensitivity o. Feel. Gama yok mu? Ha, oyunun en başında yapıyordun, sonra yapamıyorsun galiba. Ne saçma ya. Buraya ne bir şey çekebilir miyiz? Belki bunu tuttuğumuz içindir diyeceğim. Olmuyor. Teddy birazcık konuş Teddy. Bir şeyler söyle, ne oluyor? Aa, buralar açılıyor. Daha hiçbir şey yok zaten. Topçuk gel. Aha. Ay, alt katta mı uyuyor annem? Gerçekten korkunç görünüyor. Gerçekten gel. Topçuk. Önden sen git. Ne oluyor lan? Her şey yolunda mı orada?
We have to be very quiet.
Tek ses çıkaran sensin şu an. Ses çık.
Might be listening.
Ne oluyor lan? O ne lan? Ayak mı o?
Topçuk niye söylemiyorsun bir şey var diye. Git. Anasını satayım, daha yeni gördüm. <gasps> Bu pantolonu şey maltoları kim böyle bırakıyor? Bir sürü malto var ya. Kim giyiyor oğlum bunları? Şunu nasıl çıkabiliyor muyuz buraya? Anne ortalık dağılmış. Açmıyor. Şu açılıyor mu? Ne oluyor oğlum burada ya? Hay! Ben bir bebeğim, ben agu. Aha boyamışım bir şeyler. Kim yaptı? Ne oluyor oğlum? Sesler ne ya? Ortada gitme, ortada gitme. Saklan. Şuradan niye geçemiyorsun? Ne oluyor lan? Şunun prizi nerede? Fişi nerede şunun ya? Çek şunun fişini. Ya anne! Çocuğum sen niye ağlamıyorsun? Ağla annen gelsin ya. Allah şu kenar. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Şuraya gir. Teddy ne yapacağız? Teddy bir şey söyle Teddy. Kalp atışına bak. Aa! Anne neredesin anne anne anne? Burada mısın? O ne? Korkudan hiçbir yere bakamıyorum ya. <gasps> Allah.
Bunlar ne lan? Elma. Oha. Hormonlu meyveler. Bu ne lan, kafam kadar. Meyveler de öyle. Kim kırdı lan bunları? Şuraya gir, şuraya gir. Gir lan. Ay ay ananın. Kapan. Teddy ne yapacağız Teddy? Şuna girsek. Aa dur. Çıktım, masaya çıktım. Boyum uzun şimdi. Kafanızı kırarım, gelmeyin. Aguluyorum diye, tek kelime konuşamıyorum diye dolap açık lan. Belki bir şey yersem düzelirim, biraz daha iyi hissederim. Ne bu? Ne yazıyor orada ya? Prokos. Nedir bu ya? Aa, bunu pişirecek miyiz? Dur bakayım, oluyor mu lan? Mikrodalga var mı? Buraya olmaz mı işte? Ne makinesi onu da bilmiyorum da. Dur bir dakika. Girmez misin? Yemek yemek istiyorum. Ya nereye gitti o mal ya? Ben bunu hangi makineye soktum? Ya yemek yiyeceğim ben. Gelsene buraya. Agucuğum gel, bakta kaldı. Gel gel gel. Bulacağım ben buna. Buna en tepe atsam şöyle. Şöyle. Sen gel. Mikrodalga bunun üstündedir. Genelde öyle olur ama. Anam mikser. Var mı burada? Yok. Ne oluyor lan? Anasını satayım, yüzüme çarptı. Ha, burada pişmez mi bu? İçine ettim ortalığın ya. Ne oluyor lan?
Tak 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 ses çıkardı. Al. Al. Kafanı kırarım bununla. Al sana. Ne lan bu? <laughs> Ne güzel koydum size. Al sana ıspanak. Al sana domates salçası. Lan burada bir şey yok ya. Şu dolaba bir daha bakmak istiyorum. Yavaş. Burada bir sürü yemek varmış. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Kapan ya. Sen de kapan. Anne, ben annemin yanına gideceğim. Şurada ne var? Sen ne yapıyorsun burada, tek kalmışsın? Ay! Bir oyuncakla oynayacağız var ya. Ya yürü git ya. Defolun gidin. Ben hiçbirinizi oynamak istemiyorum da. Aa, ben buna ne koyacağım ya? Şu geliyor mu? Sandalye. Bir yaşında bebek bunları nasıl yapıyor? Bir mi iki mi artık? Koca sandalyeyi çekilin lan. Ağırmış bunlar daha, bak bunları çekemiyor. Çık. Aç. Allah. Anam. Nasıl bir ses lan bu? Ayakkabı. Oğlum bak size ayakkabı fırlatırım ha. Gelin lan. Kaydetti. Anasını satayım. Gel lan. Gene mi sen? Dur abi, dur dur dur. Bir şeyler bir şeyler de hırlıyor mırlıyor. Oldu sayılır yarım saat zaten. Bu ne oğlum ya? Of, nasıl bir şeydir bu? Outlast kadar değil tabi de. Yine de geriyor yani insanı. Vay arkadaş. Neyse, ilk bölüm böyle işte arkadaşlar. Anamızı arıyoruz. Daha bulamadık. Büyük ihtimalle ne olacak yani? Gene rüyada mıyız neyiz anlamadım yani. Böyle saçma saçma şeyler görüyoruz. Neyse. Hadi kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Haydi hoşçakalın. Bay bay.